Bu ne oğlum? Be Oha benim oyun öldü.
Aga abi o kadar abartıyorsunuz la. O kadar var mı?
Allah belamı versin. Be oh. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bizi kafirlerden korusun. Allah bizi buradakilerden korusun inşallah. Ben arabayı daha çekip yayan geleceğim amına koyayım.
Lan oğlum lan oyun çöktü.
Dur.
Allah Allah. Oğlum o zaman aga ben helikopterle gel. <laughs> Lan arabayla geleyim ne olur ne olmaz.
Lan bu ne? Nasıl kasıyor? Orospu çocuğu beni denize at.
Lan benim oyun öldü.
Beni denize at.
Benim oyun ölü. Sen ne diyorsun oğlum? Benim oyun ölü.
Aga tam olarak nerede? Ben harbiden bakacağım ya. Tam olarak nerede?
Barnes'ların binası. Barnes'ların bina. Oh! <laughs> Adam yaralı oldu. <laughs>
Aga ya gelemiyorum ya. Ananı sikeyim.
Adam öldü. İzdiham çıktı amına koyayım burada.
En az orada yüz iki yüz kişi vardır kardeş. En az.
Miles.
E, ev, ev alabildiniz mi? Ev alabildiniz mi?
Nasıl kapıdan giremiyor? Kapılar kapalı mı?
Chat'e bak, chat'e bak. Dur dur. Dur chat'e atıyorum, fotoğraf atıyorum chat'e.
Aga dur bekleyin ya ben de geliyorum dur.
<laughs> Bak bak. Dur chat'e bak. Chat'e bak. Bak chat'e bak.
Bakıyorum.
Attım fotoğrafı. Bir megabayt yükleniyor. Ha, bekle gel.
Hani ya ses gelmiyor.
Aa, ara çek. İzliyorum izliyorum. Orada çeksene var ya.
Ali bana konum atar mısın? Ali bana konum atar mısın? I D'm iki yüz yirmi.
Ya balıkçılığın ilerisi amına koyayım. Macı mal mısın ya?
Ha. Deseniz oğlum balıkçının derisi diye.
Bak bak chat'e bak, chat'e bak, chat'e bak, chat'e bak, chat'e bak.
Sabahtan belli baş. Bakacağım. Bu ne oğlum anlık şey lan orası.
İzdiham çıktı burada.
Geliyorum aga zaten. Acaba benim oyunda çöker mi ne diyorsunuz?
Sen buradan ev kalabileceğini mi düşünüyorsun lan?
Aga. Arkadaşlar o zaman oyun kasıyorsa hemen ayarlara giriyoruz tamam mı? Bak bak Togg menüye geliyorsun tamam mı kardeşim? Bak bak.
Ben az önce var ya Fagyon'un kilidini açamadım.
Karakter isimlerini kapat diyorsun tamam mı kardeşim? Hadi bakayım. Tamam karakter isimlerini kapattın ya kardeşim. Şimdi rahat rahat oraya gidebilirsin. Ya kafanı <laughs> sıkayım.
Kaç daire oğlum ora?
Burada en az on yirmi ev var da normal binalardaki gibi.
Yani alan oldu mu oradan?
Olmuştur da.
Nasıl içeri giremiyorum oğlum? Ne var orada amına koyayım öyle ya? Geliyorum amına koyayım. Yoldayım amına koyayım. Yok oğlum siz çok kişi dediniz ya, helikopter orada crash yerse yarrak gibi düşerim. Şu an taşımacılık yolundan dümdüz geliyorum.
Şu Scientist Bol, Bolu var. Bu Scientist var diye bir tane mekan eklemişler.
La havla ve la kuvvete. Nerede bu kalabalık?
Bir şey diyeyim mi?
Hey!
Oyunum çöktü.
Bu ne oğlum amına?
Oyun hareket etmiyor.
Bu ne oğlum amına koyayım? Çöktü dondu yine amına koyayım.
Benim oyun Fagio'da dondu, hareket etmiyor.
Arkadaşlar geldim. Geldim. Sakin olun. Geldim. Huntley'li benim. Çekilin yoldan arkadaşlar. Çekilin. Geldim.
Ala abi gel gir buraya, gel gir buraya. Gerçi arabaları çarp.
Geldim arkadaşlar. Huntley'le geldim. Şuraya park edip içeri atlıyorum. Amına koyayım.
Abi Fagio'dan düştüm düşmez olay.
Abi bu arada Huntley'i güzel bir yere çek. Bizim arabalar gitti.
Aga ben Huntley'i sıkıştırdım. <laughs> Arkaya sıkıştım. Geldim arkadaşlar. Ne oluyor burada? Almışlar mı oğlum? Ofis lan burası. O ne oğlum böyle?
Lan araba <laughs> araba falan patlıyor. Lan oğlum
Dur S S almam lazım.
Dur
ne bura lan?
S
biz de girelim. Standla üste atlamamız yok mu?
S S aldım kanka. Aynı var ya. <laughs> Bim, bim kuyruğu gibi. <laughs> Vallahi benim F P S'te sorun yok arkadaşlar.
Lan
Sizi bilmiyorum da. Ben de şu an kasmıyor.
slash F P S slash F P S F P S sıfır yazıyor.
O hep sıfır yazıyor zaten.
Peki bu gerizekalılar neden girmiyor abi?
Aga ben kamera iki çektim tamam mı şu an? Orada izliyorum sizi.
Ben buraya boşuna girmiyorum. Zaten benim para yok amına koyayım. Para olsa da alamaz ki.
Ben arkadaşlar size bir...
Arkadaşlar selamünaleyküm. Fagio ile gelen benim. Oho!
Oğlum kamerayı biz kamerayı iki çektik amına koyayım.
Oha! Bu ne?
Var. Saç rozet aç abi.
Rozetlerimizi açalım mı?
Tam bir sikiş yaşanıyor.
Aç. Bu arada oyundaki isimleri kapatırsanız hiçbir şey olmaz.
Aha dur dur dur.
Ner nereden kapat?
Abi kamera bizim ee, bizim
Nereden kapat? Nereden kapatılıyor?
Slash ayarlar togmenüye gir, orada karakter isimlerini göstermiyor yap. O zaman kasmaz oyunu bak. Mesela benimki şu an kasmıyor.
İsviçre'de yeni açılan oyunda izdiham çıktı.
Oğlum bu ne oğlum? Oraya girmek için mi kapışıyor herkes? Kapı. <laughs> Dur ben de geleyim ananı sikeyim. Allah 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 Allah. Vur amına koy.
Abi paran.
Vur amına amına vur. <laughs> Helikopterle içeri girmem yok muydu amına koyayım pervaneyle hepsini?
Pervaneyle var ya iki yüz ölü üç yüz yaralı amına koyayım. Abi al sok buraya helikopteri. Amına koyayım. iki yüz ölü üç yüz yaralı.
Oo kardeş ben buraya geldim eyvallah da.
Abi buradan nasıl girmeyi düşünüyorsunuz?
İçe Aga içeri gir. <laughs>
Ha evet.
Dı dı dı.
İçeri giremiyoruz. Aha şarkı çalıyor.
Nerede?
Kim açtı bunu?
Lan adam boombox
Vay amına koyayım.
Okan'a bak.
Kaç tane amına koyayım. Allah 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 Allah. Allah amına amına koydum. Oğlum herkes <laughs> bak. Ananı sikip tuta taştılar.
<laughs> Aa ben koydum.
Vay.
Ben Ya ben koydum ya. Ha dur. Çekil lan.
Ben şuraya bir Maverick çeksem var ya.
Çekil lan. Oğlum. Ne korum. İn aşağı. İn aşağı. Oğlum. Çocuğu in aşağı. Lan inin lan aşağı. İn oğlum aşağı. Amına kodum in aşağı.
<laughs>
Lan <laughs> ya bir çıkın lan standına. Allahu Ekber. Allah çıktım. Lan lan çıkamadım lan. Aa server closed. Bella Toast İlkay tarafının Norar Pistan sebebiyle sunucudan attı. Analiz.
Vallahi ben hiç atılmadım. Arkadaşlar hadi biraz daha zorlasam içeri gireceğim. Paranı çek o zaman Ali. Kanka üste çıktım ben, az kaldı. <laughs>
Abi bu arada direkt üst kata koşun, alt katlarla uğraşmayın.
Aga ben bu arada tam üstlerindeyim adamların. Biraz daha çıkarsam tam üstlerine. Aha stand attılar. Standa çıktım kanka. Ananı sıkıp üstteyim. Görüyorsunuz beni peki? P D ile arka arkayım. Yes, rozetim açık zaten. Ben de kapının önündeyim kanka.
Larzaş oyun.
Aşağı düştüm geri amına koyayım. Beni ittiler aşağıya.
dokuz milyon dolar ev hiçbiriniz alamayacaksınız.
Ne dokuz milyonu.
Adam peki öyle bir şeyler yazmış ama.
Yaralanma, yaralanlar talep atsınlar diye.
Şurayı şöyle yapıp da G, G B R yapmaktan şu.
Amına koydumun. Amına.
Abi ayarlar ya. Ayarları gösteri.
Allah'tan oyunum kasmıyor la.
Alt yazılar kapalı. Fotoğraf galerisi kapalı. Gelişmiş. Her şey yavaş.
Arkadaşlar ben en üstteydim, en aşağıya düşürdüler beni. Aa, millet crash yiyor. Allah'tan biz yemiyoruz.
<laughs> Aga admin crash atıyor herkes herhalde.
Baş ayarlar.
Aga ben, ben dışarıda dance beş yapıyorum. Bak bana. Oo.
Abi kafanızı sikeyim yazdı adam. <chuckles> Savaş çıksa savaşa gelmezsiniz be.
Hadi ne yapayım birisi içeri
Allah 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 Allah. Altta kalanın canı çıksın.
Çekil orospu çocuğu çekil ananı sikerim seni.
Tak tak.
La beyzbol sopasını alın dövün hepsini.
Bana niye vuruyorsun göt?
Çekil önünden o zaman amcık. Çekil önünden yara yara gideceğim.
Amına koydum, amına koydum. Hı?
Oha. Crash verdi.
Crash yedim. Ben bak ben şeyi yazdım. Su, son dakika görüntü. Ben şeyi yazdım az önce.
Ben
Crash yemeden önce son dakika görüntülerinde Suriyeliler yeni açılan apartman.
Aga dışarıdaki ortalığa bakın, dışarıdaki arabalara bakın.
Abi ilk defa böyle bir izdiham görüyorum.
Aga ben Maverick'i getirdim, siz ne diyorsunuz?
Maverick
Abi şu mobilde şuraya bir girsem var ya üç yıl unutamayız
Maverick
Arkadaşlar ma ma <laughs> Maverick de oraya giriyor.
şu an.
Maverick'e gir hepsi patlasın amına koyayım.
Hepsi patlasın değil direkt böyle kese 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 var ya hepsi yaralıyor düşer. Ananı sikeyim.
Oğlum motorumu durduruyor admin. Ha. Arkadaşlar yok arkanıza bakın, ben geliyorum. <laughs> Gireyim oraya.
Aa çıktım lan. Aa, aa en üste çıktım. Vallahi en üste çıktım.
Geliyorum arkadaşlar, hazır mısınız? Allah Allah Allah. Oha oğlum gelemiyorum. Gelemiyorum, admin engelliyor. Yaklaştırmıyor beni.
Beyin kullanmışlardır abi. Beyin vardı.
Aga bunun
Oğlum beni geri itiyor. Bak bak bak. Beni geri itiyor. Görüyorsunuz mu siz? Beni ta nereye itti orası?
Ben az önce şey, son dakika görüntülerinde Suriyeliler yeni açılan apartmana saldırdı. Şok şok sikiş.
İniyorum. Orta, geri iniş yapıyorum arkadaşlar. İniş yapılıyor. Ananın amı geri itiyor. Ve la havle ve la kuvvete. Bir girsem oraya var ya en az üç yüz leş.
Aa, aa herkes çıktı. Aa vallahi girdim.
Aha.
Girdim.
Geliyorum geliyorum. Slide.
Aa. Abi girin alın, girin alın, girin alın.
Çekil çekil. Girdim lan.
Geliyorum Allah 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 Allah.
Çekil orospu çekil.
Girişte şimdi.
Anahtar gerekli mi lan? Nerede aldın it?
Oğlum üst kata koşun. Lan. <chuckles> Adam öldü amına koyayım.
Oğlum içeri gittim de bu ne oğlum?
Dur dur beni beni bırakın.
Aşağı mı gidiyor?
Lan Apo düştü. Radko Radoslav Apo öldü amına koyayım.
Arkadaşlar alttan eziliyorum ben.
Baba içeriye girdim de ben üç katı yok mu buranın?
<chuckles> Beni de kenara.
Amına koydum çocuğa. Bir çıkın lan hadi amına koydum.
Oğlum dört tane villa var lan içinde.
Geldim Allah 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 Allah. Kapı şurada.
Bu ne oğlum? Dört.
Bir iki tane alın. Alın bir iki tane.
La dört tane var zaten. Ne bir iki tanesi?
Anahtar gerekli diyor oğlum. Buna amına koyayım.
Üst kata çıksana geri zekalı.
Ne ara aldınız ya? Kilit değil diyor. Bura ne kadar? Arkadaşlar sistemsel fiyatı bir milyonmuş evin. Bir tane.
Tamam dönün amına.
Siktir lan.
Allah. Boş kat varsa al kanka.
Bir kere çık. Çık lan.
Allah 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 Allah.
Lan bir çıkın. Amına koyduk lan. Çıkın işte çıkın.
Amına koydumun çocuğu çekil önümden. <laughs> Birini daha mı düşürdüm? <laughs> Oğlum her yer dolu amına koyayım. Yok mu kalmamış mı bir yer lan? Bu ne oğlum burada?
E S C atamıyorum. E S C şu görüntü ayarlarını hemen en düşüğe çekmem lazım.
Kilitli değil diyor. dokuz yüz bin almışlar.
Ali abi bu arada bir şey diyeyim mi?
Almışlar.
Sen Buffalo'yu kilitli bırak, kilidini açmış, motorunu açmış, salmışsın. Şu an yanlışlıkla denk geldim. Adamlar da siklememiş. Öyle olduğu yerde duruyor.
Adamlar direkt satmaya başladı bir milyon. Aha şurada satılan ev var. Allah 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 Allah.
Nerede lan nerede nerede?
Ne kadara satıyor? iki milyona. Siktir git orospu çocuğu al yarram ye. He. üç milyona satan var şurada. Şurada kaç? Burada da üç milyon. La bana sıkıyor. Anan amına sıkarım seni o silahı.
bir nokta üç milyonu satıyor.
Aga ne ara aldınız be? Keşke he
bir nokta
Adamlar kapıyı kilitlemiş bu arada.
dokuz evin sistemsel dokuz yüz K.
keşke her ay
Oğlum ne oldu lan?
Abi bu ne?
Ha.
Arda neler şu an var oluyor Arda Lina'da.
Arda chat'i gör.
Görmen lazım.
iki milyon satıyor.
Alabildiniz mi?
Arda chat'e bak. Arda chat'e bak.
Ev, ev var ya Downtown Towers gibi.
Abi bir şey soracağım. Alacağı aldın mı?
Hayır.
Evet sen chat'i gördün mü? Gerizekalı nereye alıyorsun amına koyayım?
Gö chat'i gördüm, etrafı da gördüm de yani ne?
Oğlum sistemseli sistemseli dokuz yüz bin adam bir nokta üç milyona satılığa koymuş.
Anlayamadım olayı. He <chuckles>
Mali, Mali eğer alak diyorsan bir nokta üçe alak mı şurayı? Ben de yedi yüz.
Al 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 direkt al. At bir şey diyeyim mi? A at Ali abi, at Ali abi bir nokta üçe değer abi. Bir mi
Oğlum iki milyon ne amına koyayım?
İkinci katta.
İkinci katta bir nokta üçe var da alsak mı?
Vurma elini kolunu sikerim.
Beşe koydu oğlum.
Ma- Mali bana bir beş yüz k borç verebilir misin?
Oha.
Mali bana beş yüz K borç verebilir misin?
beş yüz K borç verebilir. O amına beş yüz K.
Senin o adamı üç yüz K vermen daha mantıklı.
O <chuckles> Ali abinin olduğu yerde sikiş var amına koyayım. Herkes herkese giriyor.
Yolu aç vurma ananı sikerim seni.
Yolu aç.
Orospu çocuğu vurma. Ananı sikerim vurma.
<laughs> Okan'a bak, beyzbol sopasıyla milleti dövüyor. Bir de bir şey olmamış gibi kaçıyor amına.
Gel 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 ananı siktim. Gel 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 ananı sikeyim seni gel. Hadi vursana bir daha. Hadi vur.
Ali abi alt kata gel. Alt katta iki tane ev var satılık. Biri üç, diğeri beş amına koyayım.
Mali bana beş yüz K borç versene. Ana al, aldılar.
Hayatımda böyle bir sikiş görmedim.
Aldı adam aldı biliyor musun? Var ya aldılar bir nokta üçlü. Adam beş milyona koymuş amına.
Alırlar tabii ki abi yani şey yapmayın gel.
Şu en alt kat ne kadar bu?
Bir gir bak içeri, içeriye bir bak.
Gel iki, iki milyona iki, iki M'ye satıyor.
İçeriye merak, içeriği merak ettim bir bak. Ananı sikeyim. Ya cepheli diyor ya, cephe nereye bakıyor ona bakacağım.
Abi
Kanki bir balkonu var kocaman.
Ananı av abi alınır.
mal evi aldılar zaten. üç milyonun varsa git al.
Dur geliyorum ben.
Arkadaşlar evi siktirelim de beni yatırıp siktiler burada.
<laughs>
Şaka şaka. Bu ne oğlum aman üç milyon mu anayın mı o ne oğlum? Daha demin beş milyondu üç milyon. Ananın ama beş milyona çıktı bura. İçeriği merak ediyorum ben.
Bazı gibi amına koyayım her yerin fiyatı yükseliyor.
Anahtar oğlum dolardan bile hızlı yükseldi bura.
Dolardan daha hızlı yüksel.
İçeri bakacağım, içerisi nasıl? Anayın amma bu arada. <clears throat>
Balkondan aşağı atlanıyor mu? Oh, ha, atlanıyor atlanıyor.
Ar onun üstü arkadaşlar onun ama balkonu gördünüz mü?
Macı şu, şu sen misin şu dövdüğüm?
Yok ben şu an balkondayım amına. <gasps> Oğlum size bir şey diyeyim mi?
Konu çok güzel.
Balkonu için alınır bu ev. O derece.
Biz ne diyoruz ya?
Anayın ama gelin lan buraya, param olsaydı keşke. on milyonum olsaydı keşke şu an. iki milyon alsana hemen oğlum.
Diyorum ya yarram. Alabiliyoruz mu da? yedi yüz K bende var. bir nokta dokuz yazıyor da adama diyorum bir nokta üçe vereceksen alıyorum diyorum da ya cevap ver.
Adam yüz elli iki milyon diyor kanka şu eve.
Yani şu macı değil mi ama şu kapının?
Kapıya ben daha yeni geldim ama ben bir tane evin içine girdim iki milyona satılık diye.
Adamdaki vurma vurma yazdı. Ya oğlum şu bir nokta
Oğlum ben, ben var ya tek beğendiğim olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Balkon olayı bak. Balkon olayı. Saatlik vergi yüz altmış dolar mı?
Neyim?
Anayın amı. Bir K yapsaydın o saatlik vergi.
Yalnız o vergi de adamı siker yalnız.
oğlum binanın
O vergi de adamı siker.
Oğlum bu ne lan?
abi iki milyon
Daha demin olan iki milyonluk ev olan beş milyona çıkmış. Bu nasıl oğlum? Dolar gibi yükseliyor burası.
abi iki milyona hala ya. Adam
Arkadaşlar bilme ne zaman gelir bu?
Kime ne zaman gitti ne bilelim.
yedi yüz K var üstünde ya. Kim? Hiç yok lan. Bütün para üstünde işte yedi yüz on K.
Ya abi. Buradan bir tane ev alsanız ne olacak? Sadece ekstra paraya satacak.
Ben işte dedim ya sana gel dedim ver dedim parayı. Al gibi üst kata çıktım ya.
Adam öldü ki orada. Adamı yere yatırdılar. Orada hani senin milleti döverek indiğin yerde yaralı Ali abiydi amına koyayım.
<laughs> Allah
Bu kimseyi görmedi ki abi.
Arkadaşlar en üst
Bak kendisi de
bir şey diyeyim mi?
katta olanlar kimler?
olay yerinde.
En üst katta olan kimler?
Bak, bak Okan kendisi de olay yerindeydi. Gözü kimseyi dövmedi. Ben alttan Okan'ı izliyorum. Döv be, beyzbol sopasıyla milleti döve döve iniyor amına koyayım.
En, en üst katta ben varım. Beyzbol sopasıyla birilerini bir dövmüşüm var ya.
Arkadaşlar ben masada oturuyorum amına koyayım. Milleti izliyorum. Gelin ya.
Ha geldim. Şu salak sen değil misin şu? Şaka.
Geç karşıma otur amına koyayım ya.
Arkam.
Sikerim bunlar.
Amına.
Amına kodumun. Amına amına kodumun topu seni. Polisi mi çağırdı?
Allah.
Amına kodumun seni.
Abi gelin gidelim o parayla parayla Okan, gel kanka sana şu evi aldıralım bizim buradaki.
Yat. Yat aşağı amına kodumun. Yat. Flash destek yere düşürüldüm.
Allah. <laughs> Dövdüm.
<laughs> Ad, admin geliyor şimdi dur.
Dövdüm.
Kaç oğlum admin geliyor. Yarraydın kaç.
Kaç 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 kaç.
iki milyon yola bakan efsane ev çift cephe davet. Adam direkt reklam bile hazırlamış. Ananın amı.
Abi ne ara hazırladım şey it.
Aga bir şey diyeceğim ya. Ama harbi güzel. Aha admin canlandırdı beni. Eyvallah admin. Öptüm seni.
Abi.
iki milyon sekiz yüze koymuş. iki milyon.
Hadi çıkın gelin ya.
Aga ya. Uf. Başka ev yok mu ya?
Dışarıya çıkamayanlar I D beş yüz on P M at.
Amın oğlu.
Ya abi bu ne ya?
Bu ne kardeş? Aga beş milyon. Anayın amı. Kaç? beş, üç, kaç? üç. Aga üç milyon, iki milyon alalım bence. Ama benim şu an yanımda.
La abi gelin gidelim ya.
Aga alalım ya. Burayı mekan bile yapılır amına. iki milyon sekiz yüz bin. Anayın amı. Benim şu an üstüme çıksa çıksa yüz otuz dört K çıkar kardeş. O da A T M'ye gidersin.
Sen üç yüz K var diyordun, ne oldu?
Admin canlandırdı kanka.
Ne koyayım ya. Oğlum o kadar para katlarız katlarız. Şimdi de gidiyorum lan kumarhaneye. Sikerler.
Aga kumarhaneye gitsen ne olacak? Bu evler her zaman artacak. beş milyona kadar çıkacak. <clears throat> Vallahi satarlar bu arada. İçine döşeyecekler yani bir de. Ondan sonra kesin sat. Ama hak ediyor. Bak şimdi yalan yok, hak ediyor. Bundan birkaç tane daha getirirler biliyor musun? Vallahi getirirler. Ama o evi almak ne bileyim ya. Bileydim. Çatıya çıktım kardeş. Oğlum ya sıkayım.
Ay şüphe
Moralim bozuldu ya. Üf.
F P S niye gözüküyor ping diye.
Abi bu evden zaten alamayacağınızı şöyle söyleyeyim. Şimdi bu ev zaten yani abi alsanız da sadece ekstra bir bütçe kâr edecektiniz. Bu evi alıp size hiçbir şey kazandırmayacaktı. Bu evi kullanmayacaktınız.
Ben kullanırdım belki aga. Vallahi kullanırdım. Satmazdım belki.
Abi senin
<laughs>
sen askere gidiyorsun amına koyayım. Sen o, o eve o parayı ver. Yani bir kere vergini sikecek. Burada gel bin abi.
Abi gideyim şu kumarda iki milyon katlayayım direkt o eve al.
Ya oğlum salak salak girme ya. Adamlar para çekmeye girdi. Bizim evi, bizim oradaki evi al da ondan sonra girersin kumarına mı giriyorsun, nereye giriyorsun?
Ya size bir şey. Ben şimdi Maveri'ne binip
Burada morali bozulmaz.